Evet arkadaşlar, bugün yeni karakterimi görüyoruz. Hadi bakalım, inceleyelim detaylı yeni karakterimi. Görünce bayılacaksınız. Ben çok sevdim çünkü. İnternet var mı ya? Sus Luka. Arkadaşlar köpeğim var yani. Her videoda söylüyorum. Bakın böyle yeni karakterim. Şöyle facecam size engel oluyorsa kapatabilirim. Böyle bir karakter. Bu şekilde havada uçuyor. Şöyle alıyoruz. Ben diğer detayları hemen yapıyorum arkadaşlar. Hop. Ay bu değil, pardon. Tamam, bunu şakar şapkayı. Evet de beyler. Şapka var şu an üstümde benim. Aa. Susar mısın Luka? Video çekiyorum da. Abi. Köpek gibi susmayı bilmiyor ya. Yemin ederim. Sus. Evet, böyle yeni bir karakterim var arkadaşlar. Uçarken de böyle zıplıyor. Böyle gidiyor. Ben çok sevdim yani karakterimi. Hop. Bu. Lukacığım birazcık ayak seslerine de dikkat et lütfen. Uh, uh bak. Hop şimdi bakın nasıl yüzüyor. Ayakları böyle havada, böyle gerçek insan gibi yüzüyor arkadaşlar. Aa, ne oluyor burada? Ağlıyorlar. Ana kıza bakar mısın? Yazık. Saçı başı dağınık. Ben seni niye es geçeyim kızım? Bundan istemiyor musun? O zaman gel. Sana bir yıl iki yıl idare edebilecek bir para vereyim. Al. Sus ya Luka, Allah aşkına ya. Allah aşkına Luka. Al küçük kız, sen bununla idare eder. İdare eder bu. Ben de kaydıraktan kayayım, ne yapayım?
Kuyruğunu kovalıyor şu an salak. Şimdi üstümüze yeni kıyafet almayacağım. Gidelim ilk bir bankadan para, banka soygunu yapalım ilk. Evet arkadaşlar, şimdi banka soygunu yapıyoruz. Size nasıl banka soygunu yapılır onu da göstereceğim. İlk bir bomba ve şuradaki duran kartı alıyorsunuz. Sonra buraya çıkıyorsunuz. Buradan şu kapıyı kartla açıyorsunuz. Sonra bombayı bu kasanın yanına, mega kasanın yanına böyle koyuyorsunuz. Ve arkadaşlar Bomb Battle dediğinizde banka soygunu yapmış oluyorsunuz. Tabi aşağıda sizi polisler beklemezse. Benim... Şşt! Çocuğum okuldan mı geliyorsun? Güzel güzel. İyi dersler. Hmm, bakayım ödevlerine. Allah kahretsin, ne silah çekti bu salak. Kaldırmam mı? İndirim lan. Senin Tony'ymiş. Başlarım Tony'ne. Ha ha. Şimdi güleceğim. Ha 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 ha. Ah ha ha ha. Tony al. Kızın yanına bomba patlatacağım. Hop. Ha ha ha. Ah ha ha ha. Şimdi arkadaşlar arabamıza atlıyoruz ve gidiyoruz. Hmm. iki yüz basıyor lan. Dur daha bir tane. Bu da kötü. Kaldırın. Uyulan alandakileri mi alt etsek? Aynen lan. Michael Myers da olabiliriz. İleride Roblox Brookhaven Michael Myers'ın. Can't stop, can't stop. Merhaba hocası. Hands up. Hands. Nasıl oluyor? Hands. Hands up. Hands up. Hands up. Evet. Ellerinizi kaldırın bak sıkarım ha. Al sana da bir silah. Kint noob bak. Korkudan gidiyor. Gelin lan buraya. Korkmayın. Şimdi arkadaşlar evimize gidiyoruz. Hadi bakalım. Ben evi yapmadım da. Benim evim gizli bir yerde arkadaşlar.
Tamam, burası benim evim. Işıkları açalım. Buradan kameraları kontrol edelim. Güzel, benim soygunum. Hmm. Orada bir şeyler oluyor. Gidip bir göz atsam iyi olacak. Aynen, gidip bir göz atsak iyi olacak arkadaşlar. SWAT da olalım. Lan benden SWAT olmaz ki lan. Vallahi yemin edeyim. Arkadaşlar bug oldu. Evet arkadaşlar, bug olmuştu böyle. Ben hareket etmeden o aptal saptal bir yerlere gidiyordu arkadaşlar. Bug olduğu için ben de çık gir yaptım. Ne oldu lan? Lan! Heh, tamam. Şimdi SWAT oluyoruz. Hazırsanız. SWAT olduk. Arabamızı da alalım. SWAT arabası. Sessiz olur musun Mika, Allah aşkına bak. Bakalım şuraya bir göz atalım. Tamam, onlar atari oynamaya gidiyor. Şşt, bakın acil bir şey olursa sıkarım ha size. Neyse. Yukarıda belki doğum günü vardır, bakalım. Aa, yokmuş. O zaman şurada da birazcık motorcycle yarışı oynayalım. Mario var mı lan? Bizim küçüklüğümüzde Mario vardı. Eskiden tabii. Videodayım. Evet arkadaşlar, annemi uyardım videodayken yani. Geliyor hep gıcık ediyor bunlar beni ya. Ne diyebilirim ki arkadaşlar? Bu arada annemin kanalı, Instagram kanalı İclal Erbilgi, ona da dislike atmayı unutmayın.
Club Brox'a gelmişiz. Damla, A Türk. A Türk. A Türk. A Türk. Türk. A Türk. Yazık ya, kuzuma bak, kıyamam. Gel Nehir'cim, sana para vereyim gel. Kimsesiz mi? Al sana bir para. Gel benim de kucakıma. Kucakıma gel. Gel ya. Baban olurum. Baban olurum. Baban olurum. Olurum. Çıkar mı? Baban olurum çıkmadı. Damlacığım gel. Damlacığım gel. Damla gel. Damlacığım gel. Neyse sen. Sen yürü git. Damlacığım gel. Damlacığım korna çal. Ne? Gelsene lan. Gel. Gel. O ne lan? Vallahi mı? Yağız Alaca değil mi o? Vallahi o. Yağız. Bakayım bak bak bak. Yağız Alaca. Yağız Alaca. Yiğitcan varmış burada. Oha yazayım. Oha. Oha. Ya. Öz. Alaca. Oha Yağız Alaca. Yuh artık. Yuh. Yaşasın abi. Bildin mi? Bildin mi? Bildin mi? Bildin mi? Bildim mi? Bildin mi? Bildin mi? Bir dakika çıkmadı. Bir, iki, mi? Bildin mi lan? Hadi evet yaz.
Hayır. Evet. Lan Allah. Ne yapıyorsun lan? Gel, yeter ki arabamı kaçırma. Al bir milyon dolar al. Al, daha ne istiyorsun? Al. Al. Al arabamı ver. Arabamı verir misin? Çekil ya. Burada yarış yapmıyorum ben. Drone'a gideceğim arkadaşlar. Evet, drone'a gidelim. Kötü kedi Şerafettin mi? Burada da Lake House varmış hemen. Eglerle bir eve de ev yapacağım. Eglerle bir eve ev yapıyoruz. Yoldan geldi. Ben burayı açtım bu arada. Şöyle göstereyim. Hı hı. Bakın. Kürşo. Tamam. Orada evimizi yapsın ben de. Lake House. Lake House. Drone'un yanına. Tamam, kapımızı kilitleyelim. Evimizi şimdi güvende. Aa, arabam. Abi iki yüz basıyor. Bunlar nasıl iki yüz basıyor ya? Bakayım gerçekten iki yüz mü? Vallahi iki yüz lan bu. Ciddi ciddi iki yüz. Ya bir tane e, sıfır yedi Ensar sıfır yedi diye biri var. Bir çocuk, tamam mı? Arkadaşlar. Onun yirmi üç bin abonesi mi vardı? Galiba. Ben bilmiyorum. Ben ünlüydü. Yoksa ben rüyamda mı gördüm? sıfır yedi Ensar. sıfır yedi Ensar sıfır yedi benden ünlü müydü ya? Sanki öyleydi. üç bin abonesi mi vardı neydi? on yaşında. Arkadaşlar ben durdurayım bir bakayım. Arkadaşlar şimdi geldim kanala, yok bir şey. Şuradan olabilir mi ya Ensar? Ensar, Ensar, Ensar.
Yok burada Ensar mensar. Bir dakika, video burası ne ya? Hah, Ensar. Ha arkadaşlar ben hatırladım. Rüyamda görmüştüm bin abonesi olduğunu. Evet, rüyamda görmüştüm arkadaşlar ben. Sılanda. Yorumlar yirmi. Bura, bura. Gördüğünüz gibi arkadaşlar hepsine de kalp bırakıyorum. Şimdi Roblox'a girelim. Evde dolanıyorum şu an ya. Arkadaşlar bu arada dışarısı bayağı kar olmuş. Yemin ederim bayağı. Nasıl gösterebilirim size? Lan! Ha. Burası gibi. Sizlere yani ay şöyle perdenin arkasına girek biz. Abi. Şu şekil. Bak gördün abi. Aga gördün sen. Gördün aga sen zaten. Ha gördün mü? Görmediysen yoruma yaz. Hey sen. Hey, videoyu bir saniyelik durduruyorum. Eğer bu tarz videoların daha fazla devamının gelmesini istiyorsanız aşağıdan bir like atmayı, like atmayı unutmayın. Ve videomuza devam edelim. Gel çocuğum ya arkadaşlar, yani kıyamıyorum böyle şeyler. Gel kızım, gel gel gel. Kıyamıyorum sana, gel. Gel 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 gel. Gel evimize biz. Gel gel. Ne yapayım arkadaşlar, işte çocuğa kıyamadım. Gidiyor sokakta dileniyor. Kimsesiz yani. Hareketler dondu lan. Arkadaşlar. Bir dakika ya. Çık lan. Kıyamam çocuğa. İşte ne yapıyor? El, telefon dileniyor sokakta arkadaşlar. Yani böyle bir şey yaparsanız en iyisi bu arkadaşlar. Başka bir şey yapmayın yani. Çocuğa bir iPhone verin bari ya. Bir küçücük para verin bari. Bari bir çanta verin ya. Bir kıyafet bir şey.
Ya üşüyor çocuk. Acımıyor musunuz ya? Böyle insanları hiç sevmiyorum. Böyle üşüyorlar çocuklar. Ulan ne oldu ya? Gün mü bitirsin? Ne oldu ya? Vermesin vermesin. Kapat uygulamayı. Bir dakika videoyu bitireceğim. Ne oldu ya? Bugünkü videomuz bu kadar olsun. Kanalıma abone olmayı, like atmayı, bildirim açmayı unutmayın. Yorum yazın, yorumlarınıza kalp bırakırım. Bir Instagram'dan son diye takip etmeyi unutmayın.